Cumhuriyet'in kuruluşu fabrikalarda taçlanmıştı. Şimdi hiçbiri yok. Bol bol hapishane var diyor Sözcü gazetesi. Atatürk fabrika kuruyordu. Bunlar cezaevi kuruyor diyor manşetinde. Fabrikalar artacağına suç arttığı için iktidar bu yıl 19 cezaevi açtı. Seneye 12 tane daha açacak. Bol bol Türkiye'de cezaevleri açılıyor. Suç oranları yükseliyor. Bunların özellikle suç oranlarının düşmesi için ne olması lazım? Eğitim, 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 eğitim. Yani insanların ahlaklı, nitelikli bir şekilde yetişmesi için ve 21. yüzyıla çağına yakışır bir şekilde insana saygı unsurlarının oluşması için eğitim şart. Sadece merdiven altı eğitim yerlerinde, tarikatlarda veya işte kimlerin eğitim verdiği bilinmeyen noktalarda insanlara eğitim verilirse, bu kadar niteliksiz ve liyakatsız eğitim kurumları açılırsa çeşitli bir şekilde insanlar çıkıyorlar, suç olasılığı artacak nitelikte bir takım illegal şeye giriyorlar ve ne oluyor? Ondan sonra bol bol cezaevi kuruluyor. İşte ne diyor Sözcü gazetesi? Atatürk fabrika kuruyordu, şimdi ise bol bol cezaevi kuruluyor diyor. Tabii bu şu demek değil, Türkiye yatırım yapmıyor, Türkiye istihdam artırmıyor, Türkiye büyümüyor anlamı taşımıyor. Burada da haksızlık yapmayalım Sözcü gazetesinin manşetine bakınca.